Türkiye İstatistik Kurumu'na göre 2023 yılında yaklaşık 565 bin çift nikah töreni yaparak dünya evine girdi. Bunlardan bazıları dini nikahta kıydırdı. Ancak bazı kişiler resmi nikah olmadan sadece dini nikah kıyarak evliliklerinin resmileştiğini düşünüyor. İnternet üzerinden satış yapan bazı firmalar da dini nikah cüzdanlarını piyasaya sürdü. Uzmanlar uyarıyor çünkü bu durum yasa dışı ve hiçbir geçerliliği yok.
Dünya evine girmek isteyen çiftler belediyeye yaptıkları başvurunun ardından düzenlenen törenle nikah cüzdanlarını alarak evli statüsü kazanıyor. Bazı çiftler daha sonra müftülüğe başvurarak dini nikahta kıydırıyor. Ancak dini nikahın ardından resmi belge verilmiyor. Bu durumu suistimal etmek isteyenler yeni bir yol denemeye başladı.
İnternetten alışveriş yapılan bir site dini nikah cüzdanı ve belge satışı yapıyor. Bu belge ve cüzdanı satın alan bazı kişiler hem dini nikahlarının hem de evliliklerinin resmileştiğini düşünüyor. İşte bu konuda uzmanlar uyarıyor.
Tarafların talebi doğrultusunda aslında dini nikah yapılırken imamın da tarafların talebiyle düzenlenmesini talep etmesinden sonra düzenlenen bir belge mevcut. Yani dini nikah belgesi mevcut. Fakat bu belgenin hukuk açısından bir karşılığı bulunmamakta.
Bazı çiftler sadece dini nikah ve bu belgeyle evliliklerinin resmi olduğunu iddia ediyor ama bu durum kanun dışı.
Günümüzde maalesef bazen resmi nikah yapılmadan tamamen dini nikah yapılarak bu evliliğin tescil edildiği söylense de bunun hukukta bir karşılığı bulunmamakta. Çünkü Türk Medeni Kanunu sadece resmi nikahı kabul ediyor. Dini nikaha ilişkin böyle bir resmi bir durum olmadığından kaynaklı olarak hukukumuzda da böyle bir durum bulunmamaktadır.
Uzmanlar bu belgelerin sadece boşanma aşamasında açılan alacak davalarının ispatında kullanabileceğini söylüyor.